Bu stüdyo daireyi tamamlayalım. Bu dairenin girişi sağ alt köşeden yapılıyor ve ana alanda bir mutfak bulunuyor. Müşterim, mutfak ve yatak odası alanı arasında bir ayrım olmasını istedi. Bir seçenek, yatağı odanın sağ tarafına yerleştirmek olabilir. Ancak bu durumda balkona çıkış zorlaşır ve yaya trafiği artar. Bu yüzden diğer bir seçenek, yatağı odanın sol tarafına yerleştirmek ve uyku alanı ile mutfak arasında bir raf ünitesi kullanmaktır. Bunun yanına iki sandalyeli küçük bir masa ekleyebiliriz. Oturma alanını ise odanın sağ tarafına yerleştirebiliriz. Müşterim, şeklinde bir kanepe istedi ve bu kanepe, yatağın ağız kısmına dayanacak şekilde konumlandırılacak. Bu sayede balkona kolay erişim sağlanacak ve yatağa giden yol minimum seviyeye inecek. Bu düzen, müşterimin gün içinde yatakta fazla vakit geçirmesini önlemek için de düşünülmüştür. Çünkü stüdyo dairelerde yatağa düşmek oldukça kolaydır. Bu bölgeye küçük bir masa, raf ünitesi ve ayna ekleyeceğiz. Böylece ekstra depolama alanı yaratılmış olacak. Ayrıca yürüyüş alanının yeterince geniş olmasına dikkat ediyorum. Yeşil çizgiler, dairenin yeni yaya trafiği yolunu gösteriyor. Şimdi bu dairede bir üç boyutlu yürüyüş turu yapacağım. Burası giriş alanı. İlerledikçe oturma alanına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi balkona giden yürüyüş yolu oldukça açık. Arka planda mutfak ve yemek alanı var. Sağ tarafta ise yatak odası bulunuyor. Bu alanları ayırmak için içini saklama kutularıyla doldurabileceğiniz bir raf ünitesi yerleştirdik. Burası ve çalışma masasının olduğu alan. Diğer tarafta ise yatak bulunuyor. Eğer dairenizi döşemek için fikir arıyorsanız bana D M gönderebilir veya sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.